Pardon, şunu uzatabilir misiniz abi? Son durak.
Neresiydi 5?
Sağ ol. Şoför bey, ben 50 uzattım.
Anlamadım.
50 milyon.
Nasıl 50 milyon? 5 TL geldi bana.
Abiyle 50 yolladım.
Ciddi misiniz?
Ciddiyim, 50 verdim.
<laughs> Yok, 5 verdiniz ya.
50 verdim abi.
Bir ceplerine bak istersen abi. Bize 5 TL geldi.
Yok abi, 50 milyonum vardı ya.
Kardeşim ben de gördüm buradan 50 gördüm.
50 milyon verdim ya. Bir baksanıza.
Yok ya, 5 verdiniz ya.
50 milyon verdim abi. Son paramdı zaten. Son param verdim. İyi baksanıza. Abi sen de baksana. Vermedim ben.
Şaka yapıyorsunuz ya.
Yok şaka yapmıyorum abi.
Ben de gördüm, 50 milyon lira verdi ya.
50 milyon verdim ya.
Bana da 50 gibi geldi ama öyle gibi gördüm ben.
50 lira verdi.
Öyle mi gördünüz?
Bir kontrol edin isterseniz beyefendi siz cebinizi.
Ben de son param 50 milyondu abi. Bakar mısın abi? Son durak 50 milyon verdim.
Abi 5 TL geldi bana. Şu anda kasada zaten 5 TL harici para yok.
Söylesene abi sen de bir şey ona ya. Son paramı verdim.
Vallahi 5 lira verdiniz ya, ben öyle gördüm.
Abi vallahi ben son paramı verdim.
Abi sen bir ceplerine bak istersen.
Kardeşim yalan mı söylüyorum ben? Abiye 50 milyon verdim.
Abi biz mi yalan söylüyoruz?
Bir kişi dedim.
Bana gelen para burada 5 TL zaten.
Abi söylesene bir şey ya.
Ne söyleyeyim abi bana?
50 milyon param gitti.
Ben 5 lira gördüm yani, 50 milyon nasıl diyebilirim ki?
Abi 50 milyon verdim ben ya. Abi bir bakar mısın ya? Harbi diyorum bak. Son paramı verdim abi.
Ne?
Bir bak abi ya. Kardeşim ben yalancı mıyım? 33 yaşında bir adamım ben. Yalan söyler miyim abi?
Bir saniye canım, niye bağırıp şey yapıyorsunuz ki şimdi? Mesele
Hanımefendi benim param ya. Oo.
İyi de kendi aranızda halledin. Bizi niye karıştırıyor ki?
Kendi aramızda hallediyoruz.
Abiciğim lütfen biraz sessiz olabilir miyiz?
Hayret bir şey ya. Huzurumuz.
Kardeşim benim param gitmiş burada ya.
Tamam beyefendi, alan beyefendi ona sor o zaman hesabı.
Ayıp ediyorsunuz ya. Tamam söylüyorum.
Beyefendi siz de aldıysanız çıkarır mısınız?
Oo.
Burada bizi zan altında bırakıyorsunuz. Hayret bir şey ya.
50 milyon verdin.
Yani kamera şakası yok.
Gücümüz var.
Hayır, çıkarın parayı aldıysanız.
Yok ne kamera şakası abi.
Hayret bir şey. Burada bizi zan altında bırakıyor.
Ben size 5 lira verdim.
Hayret.
Ya hanımefendi Allah aşkına ya.
50 milyar.
Beyefendi susturun ya.
Peki beyefendi, peki tamam, peki siz. Tamam.
Susturun Allah aşkına, susturun ya.
Lütfen nasıl konuşulacağını bilmeyin.
Aranızda anlaşın, bizi muhatap etmeyin.
Ne anlatacağım kardeşim?
Lütfen yani.
50 milyon param vardı.
Ben de diyorum ki o beyefendi aldı o zaman, ben de gördüm, sesimi çıkarmadım yani şu zamana kadar.
Şoför bey müdahale eder misiniz?
Abicim sen cebine
Siz de mi 50 milyon gördünüz?
Ben de 50 lira gördüm
bakar mısın?
Sen de gel abi şöyle.
efendim.
Abi şöyle bir otur az.
50 milyon para verdim ya. Gidelim kardeşim karakola.
Arkadaşım karakolluk işimiz yok. Bak bize gelen param burada 5 TL.
Ne demek yok? Benim son param vardı. 50 milyonum vardı ya.
Karakola gidince sen kimi suçlayacaksın?
Nerede bu 50 TL'm var?
Suçlarım ben, istediğimi suçlarım ya.
50 mi?
Size ne kardeşim?
Gidelim o zaman, yürü çek gidelim hadi.
Ben size 50 milyon uzatmadım abi bir kişi son durak diye.
Abi uzattı mı seninle bu 50?
Uzattım.
Nasıl uzattı adamı? Uzattı mı abi?
Yok, ben 5 lira gördüm, 50 görmedim. Ben
Abi 50 milyon para verdim.
Valla ben 50 gördüm ya.
Ben de 50 gördüm açıkçası.
Bir dakika beyler, bir dakika.
Elinizde 50 lira vardı.
Kusura bakmayın yani öyle gördüm.
Bir dakika. Ben polis...
ciddi misiniz siz ya?
Evet.
Kardeşim.
Siz de ciddisiniz.
Siz ne verdiniz?
Size de beyefendi.
Bak kalkar mısın kardeşim bir dakika?
50 milyon ver. Ne okul mu burası ya?
Kaç para verdin?
Kalkar mısın diyor. Okul mu burası?
Abi polisim kardeşim ya. Böyle eğer bir şeyiniz varsa hemen çözelim hep beraber burada.
Tamam ne yapayım? Tamam. Bizim polise saygımız var ama sorun abi.
Tamam o zaman ne oldu olayı anlatın. Biz ne verdi hanımefendi beyefendiye?
50 milyon para verdin. Son durak dedim.
Ben 50 lira gördüm. Beyefendi 5 lira olduğunu iddia ediyor. Otobüsteki herkes 50 lira diyor. O zaman gidelim yani.
Ben yalan mı söyleyeceğim abi? 33 yaşında adamım ya. Ayıp yazık günah ya.
Ben yalan mı söylüyorum? Ben de 42 yaşında adamım.
Tamam abi ben yalan mı söylüyorum şu anda?
Bence yalan söylüyorsun.
Kendi paranı verecek karıştırdın.
Niye yalan söyleyeyim abi? Hayret bir şey ya.
Ben niye yalan söyleyeyim?
50 milyon para verdim ya.
Hayır ben
Gidelim o zaman halledelim abi.
bana
Benim de işim gücüm var.
Siz de gidelim abi o zaman.
Ne yapıyoruz burada? Hadi.
Ben Hadi hadi ya.
Ya işimiz gücümüz var kardeşim.
Karakola çek o zaman kardeşim.
Evet çekelim o zaman
Çek karakola.
Çek kardeşim.
karakola ya.
Ya kim kimin parasını aldıysa versin artık ya.
Ben yarın
İşe geçtik gördüm
Abi söylesene bir şey ya.
Ne karakol abi, işe gücü gideceğiz ya.
Abiciğim ne söyleyeyim ben sizin verdiğiniz parayı ben oraya verdim.
Hayret bir şey ya.
İşe gidecekler insin kardeşim. Ben karakola gidiyorum.
Size ne kardeşim?
Senin binası mı ya?
Ya beni delirtmeyin ya.
Babanın arabası mı kardeşim
Ya neyi delirsen ne olacak ya?
Beni delirtmeyin ya.
Babanın arabası mı lan?
Ay biraz sakin ama yani olmaz.
Oo. Sıcak zaten başıma vurmuş.
Bu kadar insan isim mi olacağım birader?
Bizim başımıza da vurdu.
Abi bu işi çözelim abi.
Çöz o zaman kardeşim. Verdiyse verdim, vermediysen vermedim. Kime verdiysen ondan çözüyorsun. Bırak.
Bize ne?
Yürür müsün şoför bey? Yürü kardeşim, işimize gittik ya.
Kime tarif istiyorsun hanımefendi?
Bas.
Aa ya biliyordu.
Söylemiyorum beyefendi. Buna diyorum.
Adamın asabını bozma ya.
Ya bana ne diyeceksin sen de ya? Oo, otur yerinde ya.
Bas kardeşim bas.
Beyefendi ama ayıp oluyor.
Ya sarma milleti birader,
Arkadaşlar bir saniye.
Hadi git be.
tamam uzatma ya.
Oo.
Arkadaşlar sen bir ceplerine bakar mısın 50 TL var mı diye?
Ya son param 50 milyondu.
Ben mi?
Yok ben 50 mi 20 mi 10 mu?
Yok, yanındaki beyefendiye diyorum.
Babacım son paramı sana verdim, 50 milyon oraya ver diye.
50 deyip 5 TL vermesin.
Ya bana 5 lira verdiniz beyefendi.
Tamam bunu karakolda çözeceğiz abi.
Tamam çözelim.
Git abi Sarıyer karakoluna git. Ayıptır yazıktır ya. Benim emeğim abi o para.
Allah Allah. O kadar ciddi söylüyorsunuz ki ben bile inandım biliyor musunuz?
Ben niye yalan söyleyeyim abi?
50 verdiğinize. Hayır bana
Tamam söyle bana abi. Niye yalan söyleyecek bir durumda mıyım abi?
hayır siz bana 5 verdiniz, ben direkt uzattım oraya son durak diye.
Ben dedim ki abicim son durak 50 milyon bir kişi dedim. Tamam dedim, bunu verdi bana. Ayıptır ya.
Bence karakola gitmeden hallederim. 50 lira verdiğini gören kim? Ben açıkçası gördüm.
Ben de yani kusura bakmayın beyefendi,
Verecek mi abi bana 50 milyonu?
O zaman abi çıkarır mısınız beyefendi 50 lirayı?
yanlışlık olmuştur diye.
Çıkarır mısınız?
Yanlışlık olmuştur diye şey yapıyoruz.
Yok.
Burada bir bak bakalım ya sen de Allah
Baksanız.
Sizde yani bu görülmüş bir şey.
Allah.
Çıkarır mısınız?
Yok bende 50 liraya.
Oğlum olmaz mı ya?
Yani kaşla göz arası cüzdana da koymuş olabilir miyim?
Öteki cebine bak abi. Öteki cebine bak. Öteki cebine.
Olabilirsiniz yani neden olmasın?
İçine koymuşsunuzdur belki bakın.
Ya ciddi olamaz.
Yani ben de güldüm yani, acaba ne ya bu kadar olur ya. Aldıysanız çıkartın beyefendi.
Ciddi olamazsınız ya.
Aldıysanız çıkartın yani. Biz 3 saattir şu adamı.
Hayret bir şey.
Ben burada sadaka istemiyorum. Hakkımı istiyorum.
Tamam beyefendi biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Siz de bana...
Parayı kardeşimize verdin, o da bakmıyor.
Hanımefendi siz susun. Hanımefendi harbi siz susun. Bak sıcak cinnet geçiriyorum.
5 verdi beyefendi bana, ben oraya uzattım 5'i.
Peki.
Şimdi abi neyse karakolda hallederiz.
Karakolda her şey çıkacak meydana kardeşim.
Abi bu kadar insan içinde karakola götürmenin bir şeyi
Yazık günah ya.
Ne karakolu abi, iş var.
yok.
Abi bizim işimiz var şoför bey. Benim karakola gidecek zamanım yok.
Ben anlamıyorum kardeşim.
Sizi karakola bırakalım biz devam edelim orada.
Ben anlamıyorum.
At abi ikisini de dışarı, at ikisini de dışarı.
Karakola ya. Bırak.
At ikisini de dışarı, sonra ne yaparsa yapsınlar ya.
Nereye atıyorsun be abi?
At dışarı.
Nereye atıyorsunuz ya?
Çık kardeşim çıkın git.
Nereye atıyorsun? Hayret bir şey ya.
Atıyoruz kardeşim, sizi mi uğraşacağız? At ikisini de dışarı.
Biri verdim diyor, biri almadım diyor.
Adama bak.
Atmak kolay mı kardeşim? Beni delirtmeyin.
Kolay kardeşim. Tutarım kolundan atarım dışarı şimdi seni şoför.
Yapma ya. Kolaydı.
Allah Allah. Atarım bir kez de kolundan.
Oldu. Himen.
Sizle mi uğraşacağım?
Polis misiniz beyefendi?
Evet polisim.
Görebilir miyim kimliğinizi?
Şu anda yanımda yok gibi.
Kimliğiniz var mı?
Tamam şu anda karakola gidin bana ne yani?
Tamam, hepimiz karakola gidiyoruz abi.
Karakola gideceksin. Polis olsa ne yazar, olmasa ne
Tamam.
Ne yapacağım yani?
Karakola gidiyoruz. Son paramı verdim abi. Son paramı.
Beyefendi siz bana 5 lira verdiniz, ben oraya 5 liraya uzattım. Sordum hatta size neresi diye, siz de bana son durak dediniz.
Ben yalancı mıyım abi? Öyle bir tipim var mı? Arkadaki insanlar bile bana laf sokuyor.
Biraz şey gibi bir adam.
Ayıp ya. Ya hadi git sen kendine bak be. Avratı kılıklı.
Ya bize niye saldırıyorsunuz siz sürekli beyefendi?
Yok ya siz
Allah Allah.
Oo. Beni delirtmeyin ya.
50 diyor, 10 diyor, 20 diyor, anlamadım ki ben.
Ya delirsen de olur tamam be.
Ya dön önüne be kardeşim sen de ya.
Allah Allah.
Kardeşim bak saldırma beni ya.
Senle mi uğraşacağım ya?
Alo.
Sen önce kimliğini çıkart.
Saldırma beni şimdi ya.
5 milyon diyor.
Ben polemiğe girmem abi. Ben her zaman polemiğe girmem. Ben doğrudan yanayım. 50 milyon son param vardı. Size verdim. Bir kişi uzatır mısınız dedim. Tamam dedi. Bekliyoruz işte. Ah. Bana yalancı muamelesi yapıyorsun abi. Harbi kalbimi kırıyorsun. Ben öyle bir çocuk değilim.
Ben size yalan söylüyorum.
Vallahi bak.
Ben sizin verdiğiniz parayı oraya uzattım direkt. Görmüyor musunuz siz ben? 2 dakika kaşla göz arası ben nereden 50 milyonunuzu koydum, 5'i çıkardım?
Ben yalan mı söyleyeceğim şimdi abi? Bak sinirleniyorum ya.
Ya ben yalan mı söylüyorum size?
Ben yalan mı söyleyeceğim? Harbi sinirleniyorum ya. Gitti 50 milyonum. Gitti abi.
Verim size bu kadar şey.
Ver abi, ver. Çıkart abi.
Ben gördüm abi, ben de.
Buyurun.
100 milyon veriyorsun.
Ben de abiye güveniyorum. Bu abi yalan söylemiyor abi.
Abi sen
100 milyon ne abi?
Bakar mısınız?
parayı aldın mı ki 50 milyon veriyorsun? Niye veriyorsun?
Almadım ama 50 milyon ne yapabilirim? Zan altında bırakıyor beni.
Abi neyin ne olduğu belli değil.
100 milyon niye veriyorsun abi?
Al paranı gel. Niye veriyorsun ki?
Ben yalan mı söylüyorum kardeşim?
Hayır.
Biz mi yalan söylüyoruz arkadaşım?
50 milyon var mı? Bakar mısınız burada? Bunun içinde.
Şoför bey siz ne gördünüz?
200'üm var abi.
Bana gelen para burada zaten 5 lira.
Hani 50 milyon?
Kasada başka para da yok. Gelin bakın buyurun.
50 milyon yok.
Ya 50 milyon aldıysam nerede 50?
Belki ayağına soktum, belki burada.
Arayın.
Ben aramam abi, insanları aramam.
O zaman niye zan altında bırakıyorsunuz beyefendi? Arayın.
Neyse helal et o zaman. Sana şaka yaptık. <laughs> Abi sana şaka yaptık. Şuraya bir el sallar mısın?
Nereye efendim?
Buraya salla sen abi. Arkaya da salla. Herkese salla abi. Abi bir alkış. Vallahi bravo. Şunu versene reis.